Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 12. sınıf konularımızla ilgili ekstrem olaylar bölümüyle ilgili ikinci ve bu konuyu bitireceğimiz son derse geçmiş oluyoruz. Arkadaşlar, ekstrem olaylar doğada meydana gelen, her gün karşılaşamayacağımız olaylara verdiğimiz isimdir. Olağan dışı doğa olayları olarak isimlendirebiliriz. Geçen dersimizden hatırlarsanız olağan dışı doğa olayları özellikle arkadaşlar insan yaşamı üzerinde olumsuz etkiye sahip olması ve oluşum kökeni açısından değerlendirme. Hatırlayacağınız gibi biz ekstrem olayları oluşum kökenine göre 3 gruba ayırmıştık bir önceki dersimizde. Astronomi kökenli ekstrem olaylarımız vardı. Bunları yorumladık. Hidrolojik ve meteorolojik kökenli ekstrem olaylarımız vardı. Bunları yorumladık. Bugünkü dersimizde ise meydana gelen ekstrem olayların 3. aşaması, jeoloji ve jeomorfoloji kökenli ekstrem doğa olaylarını beraber yorumlayacağız. Arkadaşlar, birincisi volkanik patlamalar. Şimdi volkanik patlamalar günlük hayatın içerisinde olağan bir olay değildir. Meydana geldiği bölgede olağan dışı bir durumun olduğunu gösterir. Bu da ekstrem olay olarak kabul edilir. Volkanlar yer kabuğunun zayıf noktaları olan levha sınırlarına paralellik gösterir. Volkanik patlamalar sırasında lav akıntıları, volkanik küller, gazlar, laharlar ve piroklastik maddeler ortaya çıkar. Volkanik patlamalar sonucunda gerçekleştiği bölgede kısa çaplı, kısa süreli depremler, heyelanlar ve tsunamiler oluşabilir. Volkanik olaylar dar bir alanı etkileyeceği gibi dünyanın tamamını etkileyebilecek boyutta da olabilir. Tabii ki bu özellikle yer kabuğunun altındaki manto tabakasındaki konveksiyonel hareketlerin gücüyle ilgilidir arkadaşlar. Şimdi volkanik patlamalar sonucunda ortaya çıkan toz ve küller atmosferin üst kısımlarına ulaştıklarında güneş ışınlarının bir kısmının yeryüzüne düşmesini engeller. Bu durumun küresel iklime kısa süreli ancak büyük etkileri olabilir.
1815'te Endonezya'da Tambora Dağı'ndaki volkanik patlama sonucunda ortaya çıkan toz ve kül bulutları Avrupa ile Kuzey Amerika'ya kadar ulaşmış ve bölgelerde bir yıl sonra çok soğuk bir yaz mevsimi yaşanmış. Neden? Çünkü kül ve toz bulutları atmosferi kaplamış, o bölgenin güneşle olan temasını kesme noktasına getirmiş. Tabii ki ısınmayı da güneş sağladığına göre o bölgeye birkaç yıl boyunca böyle bir durum yaşamış arkadaşlar. Bu nedenle 1816 yılı yaz mevsimi olmayan yıl olarak adlandırılmıştır. Bilim insanlarına göre Tambora Dağı'ndaki bu patlama son 200 yılın en büyük patlamasıdır. Burada bir haritamız var. Haritamızda Endonezya'da meydana gelen bu olayla sonra tabi rüzgarın etkisiyle, Tambora Dağı'ndaki volkanik patlamanın etkisiyle ortaya çıkan küllerin gördüğünüz gibi arkadaşlar etkilediği bölgeyi gösteriyor. Evet. Arkadaşlar, volkanik olaylar iklimi etkilediği gibi ekonomik faaliyetlerden biri olan hava yolu ulaşımını da etkileyebilir. Bak burayı iyi dinle çünkü biraz sonra karşına 2011 YGS sorusu çıkacak. 2010 yılında İzlanda'da buzul altındaki bir yanardağ patladı ve bunun sonucu ortaya çıkan kül ve toz bulutları arkadaşlar 14 ile 21 Nisan tarihleri arasında atmosferin üst katmanlarından kalarak Avrupa'da tamamıyla görüş alanı etkilediği için hava ulaşımının durmasına sebep olmuştur. 14-21 Nisan tarihleri aralığında. Günümüzde hava yolu ile ilgili aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Milimetrik ayarlar var ekonomik bütçeleriyle ilgili arkadaşlar. Bir hafta Avrupa'da hava yolunun ulaşımının durması demek ekonomik anlamda birçok insana ve birçok sektöre büyük bir programın bozulması nedeniyle bir sorun yaratacağı anlamına gelir. Arkadaşlar, hava ulaşımının kesintiye uğraması insanların ülkelerine dönmelerini engellerken ticaretin aksamasına ve bu ülkelerin maddi zarara uğramasına yol açmıştır. İşte burada gerçek bir fotoğrafımız var. Çok ciddi bir lav çıkışı olmamıştı bu yanardağdan. Daha çok kül ve toz bulutu şeklinde bir çıkış oldu. Rüzgarın etkisiyle de arkadaşlar bu kül ve toz bulutları bütün Avrupa'ya doğru dağıldı. Ve ulaşım üzerinde, tabi dolayısıyla başka sektörler üzerinde ciddi sorunların da yaşanmasına neden oldu arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, şimdi Volkanik faaliyetler bazen daha dar alanlarda da etkili olabilir. 1995'te Karayip Denizi'nde bulunan Montserrat adasındaki yanardağın yaklaşık 500 yıl aradan sonra tekrar faaliyete geçmesiyle çıkan lavlar etrafa yayılarak adayı yaşanamaz hale getirmiştir. Adanın başkenti Plymouth, lahar ve küller ile örtülmüştür. Bu volkanik olay alınan önlemler sayesinde can kaybına neden olmamış, ancak adanın 3'te 2'si kullanılamaz hale geldiği için nüfusun çok büyük bir kısmı ilerleyen süreçte göç etmek zorunda kalmıştır. Arkadaşlar, jeolojik ve jeomorfolojik kökenli ekstrem olayların ana mantığı kaynağını yerin derinliklerinden alarak ortaya çıkmasıdır. Tabii ki dünyanın önemli bir gündem maddesi olan yine deprem arkadaşlar. Önemli bir doğal afet, yani bir ekstrem olay olan deprem yine bu gruba giriyor. Şimdi depremin sonucunda tektonizma, volkanizma ya da yer göçmesi etkilidir. Tektonik depremler volkanizma ya da yer göçmesi gibi nedenler oluşan depremlere göre daha fazla hasara neden olmaktadır. Çocuklar, tektonik deprem fay hatlarının kırılması sonucu oluşan depremlerdir. Depremlerin verdiği hasar üzerinde depremin büyüklüğü ve şiddeti etkilidir. Bir parantez açalım. Tabii ki bulunduğunuz binanın kalitesi de çok önemlidir. Depremin şiddeti doğa, insan ve yapılar üzerindeki etkisinin bir ölçüsüdür. Bu etki üzerinde depremin büyüklüğü, odak derinliği, odak merkezine uzaklık, yapıların depreme karşı gösterdiği dayanım belirleyici olmaktadır. Arkadaşlar, şimdi dünya üzerinde her gün binlerce deprem olmaktadır tabii ki. Ancak çoğunu hissetmeyiz. Depremin olmaması için dünyada dünyanın tamamıyla iç yapısının soğuması gerekiyor. Ancak bazı depremler olağanın dışında yüksek bir Richter ölçeğiyle değere sahip olduğu için bu türlü depremler hayatımızı etkileyebiliyor. Arkadaşlar, depremlerin birçoğu çok küçük şiddete olup sadece hassas aletler yardımıyla anlaşılabilmektedir. Her sene ortalama 75 tane büyük deprem kaydedilmekte. Bunların bir kısmı yaşam alanları dışında gerçekleştirilen, bazıları da nüfusun yoğun olduğu bölgelerde gerçekleşmektedir. Dünya nüfusunun her geçen gün artıyor olması depremleri etkileyen insan sayısını da etkilemiştir. Arkadaşlar, 2010 yılında Haiti'de meydana gelen 7 büyüklüğündeki depremde resmi rakamlara göre 316 bin kişi hayatını kaybetmiştir. Büyük ve korkunç bir rakam.
300 bin kişi yaralanmıştır. Haiti'nin güneyinde yerle bir olmasına neden olan depremde 1.3 milyon kişi de evsiz kalmıştır. Depremde zarar gören insan sayısının fazla olmasında depremin ülkenin en fazla nüfusa sahip olan başkentine çok yakın bir mesafede meydana gelmesi, ada zemininin depreme dayanıklı olmayan tortul kayaçlardan oluşması, şehirdeki binaların, ki bence bu çok daha önemli bir durum, depreme dayanıksız ve zayıf malzemelerden inşa edilmiş olması. Arkadaşlar, son yüzyılda yaşanmış en büyük deprem ise 1960 yılında Şili'de meydana gelmiştir. 9.5 büyüklüğündeki Richter ölçeğine göre bu deprem sonucunda yaklaşık 6.000 kadar insanın yaşamını yitirdiği tahmin edilmektedir. Deprem ve sonrasında oluşan tsunami Şili'nin yanındaki Hawaii'yi, Japonya'yı, Filipinleri ve Yeni Zelanda'nın doğusuyla Avustralya'nın güneyini de etkilemiştir diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, deprem ve volkanizmanın etkisiyle ortaya çıkan bir diğer ekstrem olayımız ise tsunami olayıdır arkadaşlar. Yine sizin tabii ki aşağı yukarı bir genel kültür bilginiz var. Depremler, volkanik faaliyetler, kütle hareketleri ya da meteor düşmesi gibi olayların okyanus sularında salınımlar meydana getirerek oluşturduğu dev dalgalara tsunami denir. Depremler sonucunda oluşan tsunamilerin görülme sıklığı daha fazladır. Tsunami dalgaları önlerine kattıkları her şeyi kilometrelerce sürükleyebilir. Tsunami dalgaları kıyıya yaklaştığında dalgaların yüksekliği artar. Yaklaşmakta olan bir tsunami'nin ilk belirtisi suyun sahillerden hızlı bir şekilde geri çekilmesidir. Suyun geri çekilmesinden 5 ile 30 dakika sonra yüzlerce metre yayılabilen özellikteki dev dalgalar kara içlerine doğru hareket eder. Japonya'da şimdiye kadar ölçülmüş en büyük deprem 2011 tarihinde Honshu adasının kuzeydoğusunda okyanus içinde meydana gelen 9.0 büyüklüğündeki depremdir. Deprem sonrasında meydana gelen 30 metreden fazla yüksekliğe sahip tsunami, Honshu adasında kuzeydoğu kıyılarını en ağır hasarı verecek şekilde etkilemiştir. Deprem ve sonrasında yaşanan tsunami nedeniyle 15 binden fazla kişi yaşamını yitirmiştir. Nükleer reaktör zarar görmüştür. Şehirde su kirliliği, temiz suda su kirliliği başlamıştır. Ölü sayısı, iş hayatının durması, göçler, yani çok kompleks bir şekilde düşünürsek birçok etkisi ortaya çıkmıştır. Deprem ve sonrasında yaşanan tsunami nedeniyle 15.000 kişi ölmüştür. Büyük tsunami dalgaları gemileri, arabaları, evleri ve binaları sürükleyerek kıyıdan yaklaşık 10 kilometre içeriye taşımıştır. Tsunami'nin etkisiyle Fukushima'daki nükleer santralin soğuma bölümünün arızalanması, reaktörün soğuyamaması ve sonrasında yaşanan patlama ciddi hasara ve radyoaktif sızıntılara neden olmuştur. Radyoaktif sızıntı nedeniyle Fukushima nükleer santralinin çevresinde yaşayan insanlar evlerini terk etmek zorunda kalmıştır.
Evet, hala tabii ki Japonya bu riski yüksek oranda barındıran, içerisinde taşıyan bir ülke özelliği göstermektedir arkadaşlar. Şimdi işte bu gördüğünüz yer, şöyle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar YouTube'da videosunu size daha sonra izleteceğim. Kendiniz de bakabilirsiniz. Burası tamamıyla bu hale gelmeden önce şehirdeki güvenlik kameraları gelen tsunami dalgasını gösteriyor. Gemiler önce sahile çarpıyor. Daha sonra su taşkınlarıyla şehire doğru su giriyor ve şehri tamamıyla üzerinden geçerken yok ediyor. Bunun birebir görüntüleri de var. Bunu da izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim. Evet, burada bazı sorular var. Biraz yorumlayalım beraber. Aşağıdaki dağılış haritasında ve kendi atlasımızdan yararlanarak sorunu cevaplarım. Arkadaşlar önce şöyle kabaca göstermek olursa bu gördüğümüz arkadaşlar dünyanın önemli fay hattı kuşağıdır arkadaşlar. Dünyadaki depremler, fay hatları özellikle budur. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Volkanik olaylar da yine fay hatlarına paraleldir. Ayrıca volkanik olaylar okyanuslarda çok sık yaşanmakta arkadaşlar. Okyanuslardaki neredeyse bütün adalar volkanizma etkisiyle oluşmuş adalardır. Çünkü yer kabuğu okyanuslarda ince olduğu için böyle bir olay ortaya çıkmakta. Şimdi deprem riskinin en yüksek olduğu bölgelerden 3 ülke seçip yazınız. Arkadaşlar genel kültür olarak biliyoruz ama biz haritadan yararlanmaya bakalım. Mesela ben 3 tane ülke seçmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi şurada arkadaşlar. Şöyle, pardon, şurayı bir temizleyelim. Evet. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar şu bölgede gördüğümüz Japonya. Enteresan ülkelerden bir tanesi şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Uzun ince bir ülke biliyorsunuz şöyle. Güney kuzey yönünde geniş Şili. Öyle enteresan bir ülke mi? Ülkenin tamamından fay hattı geçiyor. Kendi ülkemizi hatırlatmak istiyorum. Türkiye, İtalya, Yunanistan, İran, Afganistan, Pakistan, Çin, bu doğrultu örnek verilebilir. İkinci soruya baktığımız zaman depremlerin ve volkanizmanın etkili olduğu yerlerin ortak özellikleri nelerdir? Fay hatlarının olması, yerin kırıklı yapıya sahip olması, levha sınırları arazilerinin olması, buraların aynı zamanda tsunami açısından riskli bölgeler olması bu bölgelerin ortak özelliği olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Evet, haritamız dünya deprem dağılış haritası. Ne depremi? Fay hatlarının kırılmasıyla oluşan deprem. Yani neydi onun adı? Buna da dikkat edelim arkadaşlar, unutmayalım.
Tektonik deprem. Tektonik kelimesi fay hatlarının kırılmasıyla oluşan depremi ifade eder. Evet, dünya üzerindeki önemli volkanik bölgeleri sıralayınız demiş. Şimdi iki haritaya dikkatlice bakalım. Önce, pardon, şurayı bir silelim arkadaşlar. Şimdi daha rahat görürsünüz. İki haritaya baktığımız zaman bakın deprem çizgisi, fay çizgisi, bakın volkanizma çizgisi. Çocuklar, deprem haritasıyla volkanik harita zaten birbirine paraleldir. Yani yukarıda biz dedik ki Japonya dedik, Şili dedik, İtalya dedik, Türkiye dedik. Bütün bu ülkelerin hepsinde volkanik araziler var. Gerçi Türkiye'deki volkanik araziler şu an aktif değil. Bunu da belirtelim. Dünya üzerindeki önemli volkanik alanlar. Ben buraya Japonya yine yazmak istiyorum. Yukarıda örnek vermedik. Şuradaki Endonezya'yı belirtmek istiyorum. Yine yukarıda örnek vermedik. Farklı olsun. Az önce anlattığımız ülke İzlanda. Yine burayı örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Evet, dünya çapında çok meşhur olan, tanınmış olan turizm merkezlerinden Hawaii'de şurada arkadaşlar. Şu işaretlediğim yerde. Bu da Büyük Okyanus'un ortasında volkanik bir ada özelliği taşımakta. Hawaii zaten turistlerin giderken aynı zamanda hem deniz turizmini yaptığı hem de volkanik arazileri gözlemleyebildiği bir özelliğe de sahiptir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir diğer jeolojik ve jeomorfolojik kökenli ekstrem olay olarak kütle hareketlerini kabul edebiliriz. Kütle hareketleri yer kabuğunun bir parçasının yer çekiminin etkisiyle kütle halinde yamaçlardan aşağı doğru hareket etmesi kütle hareketi olarak adlandırılır. Kütle hareketlerinden biri olan heyelan genellikle eğim ve yağışın fazla olduğu tabakaların eğime paralel uzandığı killi arazilerde oluşmaktadır. Depremler ya da insan faaliyetleri de kütle hareketlerini etkiler. Kütle hareketleri gerçekleştiği yere göre farklı sonuçlar doğurabilmektedir. Örneğin dağlık bir alanda akarsu yatağının önünü kapatacak şekilde gerçekleştiğinde heyelan set gölleri gibi yeni bir yüzey şekli oluşurken bir yerleşim alanında oluştuğunda can ve mal kayıplarına neden olabilir. 15 Ağustos 2017'de Afrika ülkesi olan Sierra Leone'da yaşanan aşırı yağışlar sonucunda başkent Freetown yakınlarında sel ve heyelan meydana gelmiş. Olayın gece saatlerinde yaşanması etkilenen insan sayısını arttırmış ve binlerce insanın evsiz kalmasına neden olmuştur diyebiliyoruz. Evet, dağdan eğimin etkisi, yağışın etkisiyle toprağın aşağı doğru hareket. Şu fotoğrafta gördüğümüz küçük çaplı bir heyelan arkadaşlar. Tabii ki daha farklı süreçleri var. Evet, bunu da bu şekilde.